Kurban kesen kasaba ücret vermek caiz mi? Kurbanın etinin bir kısmını veya derisini kesim ücreti olarak verilebilir mi? Kurban kesen kasabın ücret alması caizdir. Yani şu anda belediye kaç lira açıklayıp bilmiyorum. Geçen sene 50 liraydı herhalde, bu sene de 60 liradır. Öyle açıklar yani küçük baş. Adam 60 lira kesmişse kurbanını alır yani. Fakat kesim ücreti almaları caiz. Kesim ücretinin karşılığı olarak onlara etten veyahut da derisinin verilmesi caiz değil arkadaşlar. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e diyor ki Allah Resulü'nün develere kesilirken başında durmamı, derilerini ve sırtlarındaki çullarını yoksullara paylaştırmamı emretti ve onlardan herhangi bir şeyi kasap ücreti olarak vermeyi bana yasakladı. Ve kasap ücretini biz kendimiz veririz buyurdu dedi. Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da geçmiş arkadaşlar. Onun için eğer kasaba verilmişse, yanlışlıkla verilmiş adam o zaman ne yapar? Onun miktarını tekrar geri bir fakir fukaraya tasadduk eder yani.